Ver ha.
Aman yaptırma şunu bana.
Bakarsın bakarsın. Neyse halim, çıksın falim. Ay geçen gün Nezahat'le çarşıya gittik. Bir mobilyalar var.
Aa, bizi de özendirip durma Gülten, Allah'ını seversen. Bu yaştan sonra adamla kavga edemem doğrusu.
Aa, ne varmış kız kavga edecek?
E sen rahatsın güzelim. Allah rahmet eylesin. Adamı yolladın öbür tarafa. Koca servet kucağında kaldın öyle. Vallahi keyfin beyde yok yani. Alırsın, satarsın. Ama bizim öyle mi ya?
Aman tamam tamam siz de. Üf. Hı, geldi bizim kız. Kız. Bu benim kızda vallahi kafa yok. Ayol ben bunun yaşında olsam. Altını üstüne getiririm alimallah. Pısırık anam pısırık.
Niye be? Bir tanedir Aslı. Nesi varmış?
Şekerim dedim ki yavrum herkes Layla'ya Reyna'ya. Ondan geçtim sen Hanya'ya Konya'ya bile takılmıyorsun dedim. <laughs> Pek pısırık pek.
Üstüme iyilik sağlık. Bulduğunda bulunuyorsun. Melek gibi kız.
Öyle tabii öyle. Eh.
Merhaba anne. Mutfakta mıydın?
Yok be kızlarla oturuyorduk.
Hadi kalkalım.
Aa niye kalkıyorsunuz ayol?
Geç oldu. Müsaadenizle. Aslı hoşça kal kızım.
Güle güle.
Hoşça kal Gülten
Aa,
Güle güle.
Hanım.
gene gelin bak patlıyorum sıkıntıdan.
Hoşça kal kızım. Tamam.
Yine beklerim. Ah. Aa, kadın fincana bakmadan gitti ayol. Aslı sen bakıver hadi. Aman iyi ben de kendim bakarım. Evet.
Anne.
Hı.
Anne konuşmamız lazım.
Anlat.
Anne şey. İstemeye gelecekler beni.
Ne?
İstemeye gelecekler anne.
Kim kız ha?
Anne, önce tanışsan.
Olur mu hiç öyle şey? Kimin nesi? Nedir? Bilmek lazım.
Anne lütfen. Önce gör konuş. Anla onu. Sonra nasılsa değerlendireceksin.
Bana bak. Dua et ben açık fikirliyim. Tamam tamam öyle olsun. Gelsinler bakalım. <laughs> Ay kim bilir böylesi daha gizemli olur. Daha romantik. <laughs>
Emin misin oğlum?
Evet anne, eminim.
Senin çiğliğini hiç görmedim oğlum. Hoppalığını, züppeliğini. Doğru bir karar verdiğine eminim. Ama anlattığın kadarıyla zor olabilir bu mesele.
Yapacak bir şey yok anacığım. Hangi devirde yaşıyoruz? İki konuşur susar sonra. Anaysa da bir yere kadar değil mi?
Allah bahtınızı açık etsin evladım. Ne yapalım? Biz de gider dayanırız kapısına.
Ah. Geldiler anne, geldiler.
Ben araba gürültüsü duymadım hiç.
Arabaları yok anne.
Yok mu?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk evladım. Hayırlı akşamlar.
Hoş geldin.
Hayırlı akşamlar efendim.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Gülten Hanım, sağ olun, var olun. Bize hüsnü kabul gösterdiniz. Ziyaret sebebini söyleyelim de gerisi gelir. Malum, siz de ben de bunlara hem ana hem baba olmuşuz. Akraba talukat yok. İş başa düştü. Biz de vazifedir diye yola düştük işte.
Ya ya. Neyse. Evvela bir kahve içilsin de konuşulur nasılsa. Nereden çıktı kız bu hacı ana ha?
Mehmet'in annesi işte anne.
Bana bak. Getire getire iki çulsuz mu getirdin başıma dünürcü diye ha?
Anne lütfen.
Sakladığın kadar varmış Aslı. Halt ettin, halt. Rezil ettin beni.
Anne.
Çok özenme kahveye. Çünkü bu iş olmaz. Anladın mı? Olmaz.
Sağ ol.
Gülten Hanımcığım, sebebi ziyaretimiz malum. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle o...
Oğlunuz size malumat verdi mi bilmem. Ama bizimki tenezzül edip annesine anlatmadı hiçbir şey. Ben de yeni müşerref oluyorum sizlerle. Ne iş yapar oğlunuz?
Güvenlik. Güvenlik görevlisiyim.
İşte. Başka söze hacet var mı?
Kusura bakmayın ama hiçbir şey anlamadım.
Bu iş olmaz hanım. Davul bile dengi dengine derler. O kadar da değil.
Anne!
Ben söyleyeceğimi söyledim.
Ama Gülten Hanım.
Siz sabaha kadar konuşabilirsiniz. Ama burası benim evim. Ve bu görüşme bitmiştir. Aptallık ediyorsun, bunu bil.
Olabilir anne. Ama kararlıyım.
Bu eve dünürcü diye sedyede bir ölü getirseydin, bir sakat, ne bileyim hatta baban yaşında birini getirseydin kabul edebilirdim. Ama sen getire getire çulsuz, sarsak bir oğlandan bunak anasını getirdin. Hacı yağı kokuyordu kadın bey. Salak mısın sen?
Anne yeter artık.
Hayatını mahvedeceksin. Ne halin varsa gör, ne halt edersen et. Ama bu evden çıkarsan dönüşün yok.
Merak etme. Dönmeyeceğim.
Gidiyorsun ha? Defol öyleyse. Defol! Ay şekerim. Aman iyidir iyi. Ayol gelsenize iki el atalım. Ay sıkıntıdan patladım vallahi.
Üzülmeyin olur mu yavrularım?
Niye üzülelim ki anne?
Düğün dernek yapamadık, kaçaklar gibi evlendik diye dert etmeyin. Paraya, pula, eşyaya, mala esef etmeyin. Bu dünya böyle. Esas olan muhabbettir, muhabbet. Yeter ki Allah uzak olmasın insana. Para da döner dolanır gelir, mal da mülk de.
Hakkınızı helal edin yavrum. Gidip de gelmemek, gelip de bulmamak var.
Anne böyle konuşma. Ankara dediğin ne kadar yol ki şunun şurasında. Sık sık geliriz inşallah.
İnşallah yavrum, inşallah.
Hadi.
Ha, Aslı ne yaptı annen kızım? Arayıp sormadı mı?
Hayır Nesibe ana. Aramaz da. Tanırım onu.
Hayırlısı bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.